Selamlar, ne habersiniz? Nasılsınız? Bir sonraki ürün incelememizde görüşürüz demiştim. Ne seçeceğime karar verememiştim. Sizden de yardım istemiştim bu konuda. Ama özellikle bir şey belirtmediniz. O yüzden kendim seçtim. Bu hafta birlikte Mi Power Strip. Doğru söyledim ha. Dedim kesin yanlış söylemişimdir. Şunun adına bir bakayım. Hakikaten doğru söylemişim. Bu ürünümüzü anlatacağım size. Bakınız daha ambalajından tam çıkmadı bile yani. Baktığınız zaman sıradan bir üçlü priz gibi görünen ama ekstra olarak U S B çıkışları olan böyle bir ürün diyeceğiniz bir ürün ama yine belli bir kaliteyi barındıran bir ürün olduğunun altını çizmek istiyorum. Her detayıyla gerçekten güzel düşünülmüş. Kablo kalitesi. Kablosu incecik değil. O normal sıradan üçlü priz aldığımızda kablosu hemen parçalanıyor, yanıyor, bir şeyler oluyor. Bu kabloyla öyle bir problem yaşamazsınız. Gayet sağlam. Sadece sevmediğim yanından bahsetmem gerekirse kablosunun uzunluğu. Daha uzun olabilirdi. Biraz kısa geldi bana. En sevdiğim yanı bu ürünün şu U S B çıkışları olması. Ve bu sıradan bir U S B çıkışı değil. Ee, şöyle teknik detaylarını da göstereyim size. Umarım görünüyordur. Biraz bekleyeceğim netlemesi için. Muhtemelen netlemiştir şu anda. Burada ekranı durdurup özelliklerine bakabilirsiniz. iki yüz otuz volt, maksimumda üç bin altı yüz seksen watt'a kadar elektrik desteği var. U S B'ler de arkadaşlar total olarak üç nokta bir amper ama teker teker kullandığınız zaman, yani tek başına sağladığı performans iki nokta bir amper. Yani şun elinizde bu olduktan sonra şarj adaptörüne ihtiyacınız kalmıyor. Hızlı ve güzel şarj ediyor telefonu. Ben bunu aldığımdan beri hakikaten hiç adaptörüm nerede bilmiyorum şu anda. Evde bir yerde hiç ihtiyaç duymadım çünkü bunu kullanıyorum. Benim için büyük bir rahatlık oluyor. Masamın üstünde böyle dururken hem bu tarafı kullanıp hem de bir yandan şarjımı, zaten telefonum artık şarj tutmadığı için bunu böyle bir şey hep ihtiyacım vardı masamda. Gidip uğraşmıyorum da işte gideyim prize takayım, işte şarj aletimi bulayım diye uğraşmıyorum. Fix masamda kablom buna takılı şekilde, hatta video için çıkardım. Bunu buradan hiç çıkarmıyorum. Aynen şu şekilde masamda duruyor. Şarjımı da ihtiyacım olduğu sürece, ki dediğim gibi çok fazla ihtiyacım oluyor, dolduruyorum ve işte abudik gubidik şarj aletleriyle doldurduğumda şarjım hemen bitiyorken bu hakikaten orijinal şarj kablosunda olduğu gibi aynı performansı yakaladım diyebilirim. Tabii ki kablonuzu orijinal kullanmanız şart. Orada üçlü prizin bir hatası yok. Hani orijinal olmayan bir kablo kullandınız, buna taktınız, aa, hiç güzel şarj etmiyor dediğinizde suç bu ürünün değil arkadaşlar. Ürünün hakkını yedirtmem. <laughs> Şöyle bir reset tuşumuz var.
Bu tuş ne işe yarıyor? Bu tuş çok önemli bir tuş. Atıyorum bilgisayarınızı bu tuşu olmayan bir prizle kullandığınızda ekran kartını yakabiliyorsunuz elektrikler bir anda gittiğinde. Kontrollü elektrik akımı sağlıyor gibi gibi bir sürü özelliği var. Kesinlikle üçlü prizlerinizde hiçbir şey olmadı diyelim. Bu U S B'ye ihtiyacınız yok diyelim. Ama buna kesinlikle ihtiyacınız var. Gerçekten böyle dandik üçlü prizleri evinizde kullanmayın arkadaşlar. Eviniz ev yangınına kadar götürebilir. Elektrik için kullandığımız aracı aletler çok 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 önemli. Kalitesine dikkat etmemiz şart. Elektrik çarpması, ev yangını gibi bir sürü problem doğurabilir. Kısacası arkadaşlar, eğer işiniz bilgisayarlaysa, evinizde ya da iş yerinizde, ofisinizde bilgisayardan kalkmamanız gereken bir iş yapıyorsanız, yani hep bilgisayar üstünde döndürüyorsanız işinizi, şöyle bir şeyin masanızın üstünde bulunması size büyük kolaylık sağlayacaktır diye düşünüyorum. Her anlamda bu U S B çıkışlarına hep ihtiyacımız var. Ama bunun masanın üstünde pratik bir şekilde durması, durup durması, yani bu hazır, işte fişini takmışsınız masanın üstünde hazır olarak şöyle üç tane priz çıkışlı, üç tane U S B çıkışlı bir ürünün bulunması ve şöyle aynı zamanda emniyet kilidi olan bir ürün olması bence çok rahatlık sağlayacaktır size. Neden? İşte fişini çıkarmanıza gerek yok ya da buradaki fişleri çıkarmanıza gerek yok. Şuradan çıt yaptınız, kapattınız, işiniz bitti. Sabah geldiniz, işe başlayacaksınız. Zart diye buradan açtınız, hem emniyetli, kontrollü bir şekilde açılımını yapıyorsunuz. Öyle zart diye mesela benim öyle bilgisayarım, laptopum yandı. Fişi direkt takıp çıkardığınız zaman, prize taktığınız zaman bilgisayarın kablosunu yakabiliyorsunuz. Ben yaktım bilgisayarımı. Bu aslında biraz da ona yarıyor. Verimli şekilde elektriği almanızı ve temkinli şekilde kullanmanızı sağlıyor. Aslında emniyet anahtarı gibi düşünebiliriz bunu. Kesin öyledir zaten. Ben şu an bul-, kendim bulmuşum gibi söyledim ama bu gayet mantıklı. Kesin adı odur yani. Emniyet kilidi. Olabilir mi? Bakayım ben buna. Öyle işte arkadaşlar. Bir ürün incelemesinin daha sonuna geldik. Ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi ürünü? Ürünle ilgili yorumlar yapın. O kadar anlatıyorum. Ne işte tatmin oldunuz mu bu ürün incelemesinden? İşte daha başka merak ettiğiniz bir şey var mı? Aklınızda kalan bir soru var mı? Yazın. Yorumlarda biz cevaplamaya çalışalım. Muhakkak cevap veriyoruz zaten yorumlara. Öyle. O zaman bir sonraki ürün incelemesi videosunda görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki yeni video geldiği zaman size hemen zart diye bildirim gelsin ki kaçırmayın videolarımızı. Öperim sizi, severim. Bye.